Anladım. Ha? Ne var? Şunu ye bakayım. Oo, yedi. Evet. Öldürdük. Çıkışta onları ne yaparız? Tamam, aldık bunu. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Şöyle bir hemen inişimizi yapalım güzel bir şekilde. Oo, paraşüt seslerini duydum. Hemen şuradan bize acı verdi. Güzel, severiz. Hemen şöyle yukarı çıktık. O öne birileri inmiş. Tamam, kilimizi çektik. Birini alamadık orada ama. Tamam, sorun yok. No problem. Aşağıda biri indi. Aşağı tarafa. Ön tarafta biri var. Şu an orada birini öldürdü. Oo. Tamam. Seni de aldık. O ne yapıyormuş ya orada? Neyse, bir şey olmaz. Orada. Oo. O ne lan? Bunun silahı yok. Bu yukarıdan da gelmemiş. Bu ilk atlayışta mı şey olmuş? Gelememiş. Buna da alacağız ya. Adam hiç göstermiyor ya. Hadi bakayım göster. Ne yapıyor lan bu burada? O günkü Victor Reis'e ölmüştüm burada. Aynı pusuyu yine mi yapıyor ya? O biri var. Tamam. Çektik bunu. İçeride ayak sesleri var. Ortayı mı açacaklar? Yok. Biz şuradan çıkalım yukarıya doğru. Vallahi D B S olmaz. Sıkıntılı. Oo, ne yapıyor lan burada? Adam ses kasmıyor ya. Beni nasıl duymadı? Oo, önde biri var. Önde birinin sesi geliyor. Oo, bir dakika, ortaya açacak büyük bir ihtimalle.
Dur dur. Yedim bir tane. Ölmedi. Tamam. Ortada açıl açıldı. Açılmadı. Bir dakika, açıldı. Ölmedi ya. Kartı alabileceği yere bir... Nereden sıkıyor ya? Oo. Yanıyor. Vallahi yanıyor. Oynayacağım. Lan. Oo. Salah B L diyor. Bir cam basalım. Adam iyi vurdu. Hemen şöyle alalım. Hemen şuradan kartımızı falan her şeyimizi aldık. Gidebiliriz. Oo, burada M dört var. Oo, önden sesler geliyor. Oraya doğru bir gideceğim. Kim kime sıkıyor? Sıkmayın. Tamam. Ne yapıyor ya? <laughs> Tamam. Başka kimse var mı? Onu adam zannettim. Orada birini öldürmüş. Loot'una bakıyordu galiba. Göremedim. Bir portalı açıp gidelim kristalimizi. Hemen şöyle bir inişimizi yaptık. Burada inşallah birileri vardır. Biri yoksa da sorun yok. Ben hemen gideceğim çünkü buradan. Yok gibi görünüyor. Ama yine de iyi bir bakalım. Portla buradan gideriz. Güzel bir yere doğru. Adamların bulunduğu yere. Hemen şuradan bir Venom'umuzu alalım. Kimse almamış gibi görünüyor. Bunu aldık. Hemen şu Venom'u alacağız. O sıra bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Sizlerin desteğinizle büyüyoruz arkadaşlar. O biri var.
O mu? Nerede lan bu? Ha. Tamam. Lenny diyor. Neyse. Hemen şöyle ata doğru gittik. İnip gidelim. Orada biri mi var? Şurada bir duracağım. altı x taktık. Evet. Tamam. Hocam adamın ismi değişikmiş de. Neyse bir şey demeyeceğim de. Hemen şuradan bir gidelim. Buralarda birileri vardır. Oy. Of. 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 Çok seviyorum var ya A V M'yi. Oy. A V M vermesi çok mükemmel oldu. Bir de burada. Oo, A M R mi? Oğlum bu ne lan? Yuh. Oha. Yani ben A M R'yi almayacağım da. Sadece mermisini aldım ya oradan. A V M'nin mermisi daha çok. Böyle şuralara doğru bir gidelim. Ön tarafta birini gördüm ya ben. Neredesin? Lan nerede? Ha burada. Tamam, bunu da aldık. Sonunda bir adam bulduk ya. Vallahi. Şöyle ata doğru bir gideceğim. Uuu. Adam var orada. Dur kardeş dur. Bekle.
Sıkmayın. Şu evlerde duralım o zaman. Oo, sıkıyorlar. Şu eve duralım bir. Hemen. Lan! Oğlum Victor'lar var lan içeride. İki kişi pusmuş oraya. Kusmuş. Oğlum her yerde adam var. Şu eve geçeceğiz o zaman biz. Mantara değil de. Bu ev gözümü tuttu. Oo, geliyor. Lan. Orada biri var. Oo. Orada biri var. Oy, tamam tamam. Çok güzel aldık bu adamı. Onu gördüm, iyi oldu ama arkadaşı kurtaracak o adamı. O yüzden bir şey değiştirmedi vurduğumuz. Ne? Nasıl yemez? Hadi oğlum. Hadi ye bir tane. Yok, hiçbir mermi yemedi benden. O adam nereye gitti? Şu an önümde iki kişi var. Oo, sağdan da darlıyorlar. Oo, ne yapacağız? Şunu bayalım o zaman. Oo, yedi bir tane. Yemedi. Aha. Kardeş kusura bakma. Oy. Arkadaş belin gözüküyordu, oradan vurdum sadece. Hile değilim. Oo, üzerime rush geliyor. Tamam. Sorun yok. Bir molotofla hallederiz seni. Aa, arkada var. Lan! Oğlum bu nasıl bir şeydi? Oo, arkadan sıktılar. Arkadan nereden sıktılar ya? Tamam, iki tane killimiz geldi şu an. Oo, geliyor. Bir dakika, sıkmayacağım. O nereye geliyor? Bir dakika, bana mı geliyor? Kardeş nereye? Seyahat nereye? Adam başını aldı gidiyor. Bari başını aldın gidiyorsan benim yanıma niye geliyorsun? Bir dakika, bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bir like atıp abone olursanız çok sevinirim de. Bu önümde bir adam vardı, ona ne oldu ya? Sağ, önüm, sağ tarafta da iki kişi vardı.
Şu an oyunda iki kişi var. Büyük bir ihtimalle o adamlar orada biri var mı daha bilmiyorum ya. Oraya arkamı vereceğim ama inşallah bir yere çıkmaz ya. Dur dur daha bekleyeceğim. Ee, yapacağım ya. Orada birini mi gördüm ben? Bir dakika, orada bir kafa bakıyor. Tamam. Bunu aldık. Güzel bir vuruştu. Çok inceden gördüm adamı. Çok da göstermiyordu. Bir de alanı gene bize veriyormuş. Çok efsane olur. Ona da verebilir. Ya bence ona verir ya. Önde bir yerde adam. Bence ona verir. Ha, gördüm. Oo. Adamın canı alanına gitmiş.
Victory belongs to us.
Güzel maçtı. on sekiz kill. on sekiz kill, yirmi yedi kişilik bir hasar ve ana silahımız P doksan olmuş. Güzel bir maçtı. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki maçımıza geçelim. Bir yere gitmeyin arkadaşlar. Bir maç daha atacaktık. Hemen şöyle bir inişimizi yapalım hızlı bir şekilde. Oraya bir inenler var. Bir, yok, iki kişilermiş. Tamam. Hemen şuradan kutumuzdan bize M dört yüz on altı verdi. Çok güzel. M dördümüzü çektik. Oo. Lan. Oyun dondu. Hmm. Aşağıdan ayak sesleri var. Önümde birini gördüm. Oo, orada biri var. Tamam, aldık o adamı. Kaçırdık. Kaçırdık ya. Bu ne yapıyor lan? Tam mermimiz yattı. Çok güzel. O sıra bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. O sıra ben de şu kilimi çekeceğim. Tamam. Şuradan bir silahları alalım. Aşağıda birinin ayak sesini alıyorum. Ve şu adamı, o adamı bir türlü alamadık ya. Şunu al bakayım bir. Çok kötü attım. Oo, aldı onu. Lan. Tamam, çektik. Onun killini çaldık. Oraya da biri gidiyor.
Oo, orada da biri var. Oo, orada biri aldı onu. Hadi göster. Tamam, killini çaldık o adamın. Bu ne yapıyor lan? Tamam, bunu da aldık. Çok güzel gidiyoruz. Maşallah. Tamam, bunu da aldık. Bu ne yapıyormuş lan? Bu ne lan? Bunu da aldık. Oo. Oo, bir dakika. Bundan bir kaçmam gerekiyor. Bu sert oyuncu. Bir dakika, geliyor. Oo. Arkamda. Lan. Ya niye kaçıyorum ki ben ya? Vallahi niye kaçıyorum ya? Arkadaşlar buraya yakın geçiyordu. Ben de buraya atladım. Oo, burada dördü de yapılmış kurtların. Oo, burada. Oo. Tamam, aldık bu adamı. Başka kimse var mı? İnşallah birileri daha vardır. Çatışırdık bayağı. Yok gibi görünüyor. Buradan biraz az bir loot yapıp portal bulup gideriz. Bu ne yapıyor lan? Bunu da aldık. Bir şey söyleyeceğim. Ortadan niye bana bir şey vermedi? Bak mı var ya bende? Ya ortadan bari bir kaldırma gibi bir şey alırdık ya. Şok cihazı. Tamam. Ölmediğimiz yer bura. Biz burada ölmedik. Şuradan bir ortadan bir kaldırmamızı almaya gidelim. O sıra birileri var mı? Ona bir bakacağım. O sıra bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Yukarıda kimse yok. Hemen şöyle kartımızı aldık. M dört var burada. Aldık bu M dördü de. Neredeymiş ya buraların sahibi?
Buradan yakın geçiyordu. Buradan bir marketten bir şeyler alır. Oo, önden sıkanlar var. Tamam, oraya uğrayacağız bir. Oraya bir selam vereceğiz. Şuradan bir M yirmi dördümüz için sekiz x tutamaklar falan alalım. Şöyle mermisini topladık. üç x çıkarttık. sekiz x'e aldık. Şimdi kurta dönüşeceğim. Oradan önden bir sesler geliyordu. Oraya doğru bir selam vereceğim. Sonra da gideriz işte. Şurada bir durduk. Oo, gidiyorlar. Şunu ye bakayım. Oo, yedi. Oha. üç tane H S vurdum lan. Bir, bir tane H S M yirmi dört ile vurdum. beş tane H S vurdum lan adama. Oha. O, beş altı tane H S vurdum adama. Şu çatıya bir çıkacağım hemen. Onun arkadaşı gelebilir, bilmiyorum. Lan bunlar ne? Lan bunlar ne yapıyor? Çatıya bir çıkacağım. Orada birilerini gördüm gibi sanki. Orada bir Venom at gördüm dedim. Ve önden sesler geliyor. Tam tahmin ettiğimiz gibi. Burada kimseleri göremedim. Oo, tamam. Ses vermeyelim biz. Onlar kendi aralarında savaşsın. Ben adamların yerini öğrenmeye çalışıyorum şu an. Soğan mı? Şu an.
Oo. Oha, ölmedi. Yandı adam. Üstüne bir de M yirmi dört mermisi yedi. Ölmedi. Oo. Orada bir baygın. Lan nasıl alamam? Tamam, aldık. Önde iki kişi var galiba, bilmiyorum. Bir de olabilir. O bu ne? Tamam, bunu da aldık. Kimseyi göremedim. Aha. Arkadaşının lootuna bakıyor. Bir dakika, üç x takacağım bir. O Venom atla gelir diye düşünüyorum. Dur bakayım neyle gelecek. Oha. Lan ölmedi. Oo tamam. Tangoku diyor. Oo, bunu iyi aldık. Vallahi bunu iyi aldık. Tam ağaca geçti. Adamı öldürdüm. Bunda vardır ya bayağı bir şey. Orada birini mi gördüm ya ben? O adamda Venom varmış. Onu aldık sadece. Oo, kim sıkıyor bana? Bir dakika, birileri bana sıkıyor şu an. Burada duracağım. Yok, burada durmayacağım. Şu tepede duracağım. Oyun bir kastı. Oo, görüyorum. Bir dakika, şuraya geri çıkacağım. Bunlara güven olmaz. Oo, ses geliyor. Bir dakika, orayı görebileceğim bir şekilde bakacağım.
Oo tamam. Birinin kilini, kilini çektik. Oo, oha. Lan tarayacağım. Of of of. Oğlum nasıl vurdum lan M yirmi dörtte öyle kafaya nasıl gitti? Oha. Buradan ben bir gideceğim, vallahi gideceğim. Gene sıkıyor. Orada bir durdum. Buradan göremiyoruz sanki bir. Bir dakika, bir kurtumuz da olsun. Şuradan gidelim hemen. Bir dakika, bir kurtla gideceğim oraya doğru. Aa tamam, gördüm. Gördüğüm iyi oldu. Adamların yerini az önce göremiyordum. Şurada bir durduk. üç x ile onlara bir sprey atarız. Tamam, aldık bunu. Bir dakika. Uy tamam. Çok fena aldık. Çok güzel bir şekilde aldık. Orada tam bakıyor orada. Sanki orada bir kol gördüm. Yanlış da görmüş olabilirim. Bak gene görüyorum. Ha tamam, gel, o adammış. Tamam, yedi bir tane. Oo, sis attı. Bir dakika. Poposu görünüyor. Tamam, aldık. Adamın beli görünüyordu ya. İnşallah oyun beni banlamaz da. Allah. İnşallah banlamaz oyun beni. Şuradan bir gidelim hemen. Veya onların bir lootuna bakalım ya. Orada bir A V M sesi duydum ben. Yanlış duymadıysam bir A V M sesi duydum. Son iki kişi kaldı. Bunların lootuna bakar gideriz. Onda değil. A V M. Şunların ikisine birinde. Tamam. Of. yirmi sekiz mermisi var. Oo, çok güzel. Bu galiba bu adam Drakula'ya gitmiş. Böyle şuradan gidelim.
Burada bir durduk. Aa, gördüm. Bir dakika. Tamam, yedi bir tane. Sen yer misin bir tane de? Oo, bu da yedi. Ah be, onu yeseydi çok güzel olurdu. Oo tamam. Adamlar benim yerimi daha bilmiyorlar. üç x'i taktık. Böyle şuradan gideriz. Kardeş. Oy!
We're the best.
O nasıl bir vuruş? Kardeş kusura bakma, ayağın görünüyordu. yirmi üç kill güzel bir maçtı. O nasıl bir vuruştu? Sanki bir falsola gitti gibi oldu. Neyse. yirmi üç kill, otuz iki kişilik bir hasar ve ana silahımız M dört olmuş. Güzel bir maçtı. O son bir vuruş mükemmeldi ama. İnşallah oyun beni banlamaz da. Vallahi ben ayağını görüyordum sadece. Neyse. Bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Desteğinizle büyüyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.